Dünyanın en yüksek 5 dağı. 5 Makalu Dağı. Makalu Dağı Nepal ve Çin Halk Cumhuriyeti'nin sınır çizgisini oluşturan bir dağdır. Himalaya Dağlarında bulunan Makalu Dağı deniz seviyesinden 8485 metre yüksekliğe sahiptir. Bu dağın zirvesine ilk defa 15 Mayıs 1955 tarihinde çıkılmıştır. 4 Lhotse Dağı. Lhotse Dağı Tibet ve Khumbu arasındaki sınırı oluşturan bir dağdır. Himalaya Dağlarında bulunan Lhotse Dağı deniz seviyesinden 8515 metre yüksekliğe sahiptir. Bu dağın zirvesine ilk defa 18 Mayıs 1956 tarihinde çıkılmıştır. 3 Kangchenjunga Dağı. Kangchenjunga Dağı Hindistan ve Nepal arasında bulunan bir dağdır. Kangchenjunga Dağı deniz seviyesinden 8586 metre yüksekliğe sahiptir. Bu dağın zirvesine tırmanılacak noktalardan 3 tanesi Nepal'de, bir tanesi ise Hindistan'dadır. Şu ana kadar bu dağın zirvesine 243 kişi çıkabilmiştir. Bu dağın zirvesine ilk defa 25 Mayıs 1955 tarihinde çıkılmıştır. 2 K2 Dağı. K2 Dağı Pakistan ve Çin sınırı üzerinde bulunan bir dağdır. K2 Dağı deniz seviyesinden 8611 metre yüksekliğe sahiptir. Tırmanılması en zor dağlar arasında birinci sırada yer alır. Bu dağın zirvesine ilk defa 31 Temmuz 1954 tarihinde çıkılmıştır. 1 Everest Dağı. Everest Dağı Çin ve Nepal sınırında bulunan bir dağdır. Himalaya Dağları'nın en yüksek dağı olarak deniz seviyesinden 8848 metre yüksekliğe sahiptir. Bu yükseklik ile dünyanın en yüksek dağı unvanına sahiptir. Bu dağın zirvesine ilk defa 29 Mayıs 1953 tarihinde çıkılmıştır.